Şartları ülkemizin dört bir tarafında devam ediyor. Kapanan yollar hala var sevgili izleyiciler ve bu taraftan aslında İç Anadolu'yu Akdeniz'e bağlayan yoldan bir haberimiz var. Ve en önemli yol bu yol. Antalya-Konya karayolunda kar etkisini yeniden gösterdi. Geçtiğimiz hafta yollar açılmıştı ama yeniden etkili kar yağışı sebebiyle Alacabel'de kar kalınlığı yirmi santimetreyi buldu. Yol tırların geçişine kapatıldı.
Antalya'yı Konya'ya bağlayan Akseki'nin Alacabel mevkiinde kar yağışı tekrar başladı. Akseki merkezde kar kalınlığı on santimetreye ulaştı. Kar kalınlığı yirmi santimetreye ulaşan Alacabel'de ise karayolu tedbir amaçlı olarak tırların geçişine kapatıldı. Tuzlama çalışması yapan Akseki Bölge Trafik ve Karayolları ekipleri yolu kullanacak olan sürücülerin zincirlerini mutlaka yanlarında bulundurmalarını istedi.